Merhaba iyi günler, iyi akşamlar. Türkiye'nin gündeminde tabii ki haklı bir şekilde Irak'ın kuzeyinde şehit olan 12 asker var. Ee, bu olayın farklı boyutları, özellikle siyasi boyutları konuşuluyor ama olayın bir de askeri boyutu var. İşte bu konuları konuşmak için emekli Kurbay Yarbay Kurmay Yarbay Hakan Şahin ile birlikteyiz. Kendisi bu konuda bir takım çok can alıcı sorular sormuştu. Bu soruları ve olayın diğer boyutlarını e, Hakan Bey'le konuşacağız. Hakan Bey merhaba. Merhabalar, iyi akşamlar. E, siz e, piyade yarbaydınız ve anladığım kadarıyla terörle mücadele e, kapsamında bayağı bir e, aktif görevde aldınız. E, bu olaylar e, bizlere tabii gazeteci olarak hep yıllardır takip ediyoruz ama... Uzaktan görüyoruz. Sizin yakından yaşadığınızı e, varsayıyorum. E, gerçekten bu tür saldırılar, baskınlar vesaire e, askerleriniz boyunca tanık oldunuz mu? E, oldum. Bu <laughs> bir tarihte oldum. Ama önce şöyle başlamak istiyorum izninizle. E, bugün birkaç saat önceki yayınınızda siz de bahsettiniz. E, bir açıdan bakarsak sözüm yerdeyiz. Bir açıdan bakarsak da sözün esas başlaması gereken yerde hala. Ben önce şehit olan bütün askerlere rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı biliyorum. Yaralanan askerlere acil şifalar diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Benim için duygusal da bir konu bu. Hem asker olarak askeri uzmanlığımla ilgili bir şey. Hem siyaset bilim açısından o uzmanlığımla ilgili bir şey. Ama insan olarak da orada nelerin yaşanmış olabileceğine neredeyse kesinlik derecesinde bildiğim için duygusal olarak da beni etkileyen bir şey. Ee, bir yandan da toplumsal olarak da siyasal olarak da bıçak sırtı bir konu. Onun da farkındayım. İşte işte birçok değişkenin girdiği bir şey, milliyetçiliklerin girdiği bir şey. Ee, işte askerini, orduyu koruma kaydısının girdiği bir şey. Acaba yapacağımız e, tespitler, eleştiriler, işte orduya zarar mı verir gibi endişelerinde ve paylaşıldığı bir şey ama e, bence bizim en azından kendi adıma taraf olmamız gereken şey gerçeklik, başka bir şey değil. Gerçekten e, yani tarafımızda gerçek denen şeyden yola belirmersek e, yani birçok şeye doğru anlamda hizmet etmiş oluruz diye düşünüyorum. Ama konuştuğumuz şeyi çok ince ve bıçak sırtı bir şey olduğunu farkındayım. Şöyle başlayayım sorduğunuz soruyla ilgili. Pardon, ondan ee, önce evet. hassasiyetinizi çok iyi anlıyorum. Biz gazeteciler olarak da farklı bir şekilde bunu yaşıyoruz. Belki haberiniz yok ama sizin söylediğiniz sözün başladığı bittiği yer kavramı benim bugün yaptığım yayının. Evet, evet. Zöz, evet o yayını Sözün, evet. Bitmediği yerdeyiz dedim. Bu hep evet. böyle olur. Hep böyle bir takım saldırıların ardından söz bitti denir. Halbuki tam da konuşacak zamandır. Ama burada konuşurken tabii ki siz askerler eski asker de olsanız biz gazeteciler hep böyle bir şeyleri gözeterek daha dikkatli Hı -hı. olmak zorundayız. Ama burada Hı -hı. E, mümkün olduğu kadar özgür bir şekilde uzman olduğumuz konularda ben tabii. mesela siyasetten biraz anladığımı sanıyorum. Genellikle çıkmıyor ama söylediklerim önemli değil. Ee, siz asker olarak evet baştaki evet. konuya bu vurgulardan sonra girelim. Yaşadınız mı benzer hadiseleri? Evet yaşadım. Ondan önce küçücük bir daha yapacağım. Ee, sözünüzü kesme falan. Şimdi masama bir kitap koydum size göstermek için. Bu Arıburnu Muharebedir Raporu isimli bir kitap. Mustafa Kemal Atatürk'ün ee, Çanakkale'de kendi el yazısıyla tuttuğu daha sonra Türk Tarih Kurumu tarafından yayınlanan bir kitap. Kitabın konumuzla ilgisi şu. Atatürk cephedeyken gün gün saat saat nelerin olup bittiğini not almış. Hangi birliği nereye göndermiş, niçin göndermiş, birliklerin durumu nedir, e, yaralı sayısı nedir, şehit sayısı nedir, düşman nereden aruz ediyor, e, siperlerin durumu nedir, hava durumu nedir, yemekte ne yenmiştir, Kendisi hangi kararları vermiştir? Bu kararların sonucunda ne olmuştur? Bunları açık, dürüst, korgusuzca şeffaf bir şekilde kayda geçmiş. Ve şu an e, elimizde. Yaklaşık 110 sene sonra elimizde duruyor. Şimdi verdiği kararlardan, yaptığı icraatlardan e, kuşku duymayan, bugün olsa gene yapardım diye herhangi bir komutan, asker, subay, general bize açıklıkla, şeffaflıkla yaptığı, ettiği, verdiği e, emirleri bizle paylaşabiliyor olması lazım. Şimdi birkaç gündür görebildiğimiz kadarıyla bu olay özelinde bunun olmadığını görüyoruz ve Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklama dışında ki o da genel geçer e, olayın nasıl gerçekleşmiş olduğuna dair çok ayrıntı olayın özeline ilişkin bilgi içermeye e, bir takım açıklamalar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ben şu an Sağlık kuvvetleri Komuta eden, komutanlardan, generallerden, karargahlardan ve bakanlıktan ve bakanlık personelinden Atatürk kadar şeffaf, korkusuz, açık yaptıklarına güven duyan şekilde bu, bu topluma bir açıklama borçlu olduklarını düşünüyorum. Birincisi bu. İkincisi, sorduğunuz soruya geleyim. Bu Aralık ayı o bölge açısından çok kritik bir ay, Aralık ayı. Şimdi bu kilit e, operasyonlarına gerçekleştirildiği bölge Hakkari'nin e, işte Irak tarafında kalan bölgesi. Rakım çok yüksek, çok engebeli, çok dağlık bir su, araziden bahsediyoruz. E, i̇klim koşulları belli. Aralık ayının başından itibaren kar yağışları başlıyor ve bizim büyük şehirlerde gördüğümüz gibi 5-10 santimlik bir kar değil. E, metreleri bulan kar yağışlarından bahsediyoruz ve bu bugün e, bu kar bugün yağmaya başlamış değil bu kar yüzyıllardır orada bu mevsimde bu şekilde yağıyor bu bilinen bir şey yani Amerika'yı her seferinde yerinden keşfetmeye gerek yok bizlerden önce orada bir ara yapmış bir sürü asker var bunların tecrübeleri var dolayısıyla o tecrübeleri bugüne yansıtılabiliyor olması lazım fakat bu olayda yansıtılmadığını görüyoruz nasıl görüyoruz şu şekilde. Ee, 2 Aralık 2016 benim bahsedeceğim pay. 2 Aralık 2016 internete girip iki, 2 Aralık 2016 Güven Dağı Üst Bölgesi yazarsanız e, göreceğiniz e, haberlerin olduğu Güven Dağı Üst Bölgesi'nin komutanı bendim. Rütbem Yarbay'dı, Uduk Tabur komutanıydım. Ve... Bazı sosyal medya hesaplarında paylaşılan bugün bu geçtiğimiz olaydaki üst bölgesine çok benzer koşullarda bir üst bölgesiydi. Neden bahsediyorum? Birincisi bir bina yoktu. Yani bir üst bölgesiydi. Fakat herhangi bir yapılı, inşa edilmiş bir bina yoktu. Bir takım işte, çatı olsunlar ve taşlarla işte çok işte şeyler mi, naylonlar mı vesaire yapılmış. Ee, bizim kendimizin yaptığı bir takım böyle yapı, yapımsı şeylerin olduğu bu üst bölgesiydi. Karayolu ulaşımı yoktu. Karayolu ulaşımının olmaması çok önemli bir şey. Ne için önemli bir şey? Buranın lojistik olarak desteklenmesi veya böyle bir olay olduğu zaman şehit ve yaralıların tahliye edilebilmesi, onların yaralıların hastaneye ulaştırılabilmesi, odun, kömür gibi ısınma kaynaklarının oraya gönderilebilmesi, yeme içme e, imkanlarını imkanlarının gönderilebilmesi için karayolu çok önemli bir şey. Ve karayolu yoktu bu güven Dağı üst bölgesinde. Ve e, başlangıçta bu güven Dağı üst bölgesinin kar yağışı da birlikte e, artık boşaltılması gündemde iken neden olduğunu bilmediğimiz, en azından benim bilmediğim bir şekilde orada Kalmaya devam ettik. Ve aralığın birinde çok yoğun bir kar yağışı başladı. kar Rakım da çok yüksek olduğu için yaklaşık 2000 metre rakımı vardı. Ee, şöyle ko komik gibi gelebilir ama kar bizim bulunduğumuz yerde oluşuyordu. Yani kar yağmıyordu. O kadar yüksekteydik ki bulutların da üstündeydik. Kar bizim bulunduğumuz yerde başlıyordu. Dolayısıyla bu görüşü müthiş bir şekilde kısıtlıyordu. Yani... 5-6-7 metreye kadar düşüren bir e, hava durumu söz konusuydu ve sabah saat e, 6 sularıydı. Ben gece ayakta kalıyordum. Gün doğumuyla birlikte e, yatıyordum. Saat 11-12 gibi kalkıyordum. Tam yatmak üzereyken bir ses duydum. Bir, e, subayımızın bir e, uyarı sesini duydum. Uyarı sesi şuydu, sızma diye bağırdı. O silah arkadaşım, sızma kelimesinin ne olduğunu biliyorum ama e, lütfen yanlış olsun, yani bu olmamış olsun istedi için böyle birkaç saniye gibi lütfen bu duyduğum şey doğru olmasın diye düşündüm. Sonra o e, Subay arkadaşım tekrar seslendi sızma diye. Ben bulunduğum mevziden dışarı çıktım ve birden yani yüzlerce silah e, çalışmaya başladığını duydum. Bu kısmı geçiyorum şimdi ve çok uzun süren, normalde çatışmalar 15-20 dakika falan sürer. Bu çatışma 4 saat durdu. Ee, 4 saati zorunda, saat 10, -10. sularında çatışma bittiğinde, e, şu an ikinci ordu komutanı olan Metin Token, e, o zaman tümen komutanıydı aynı bölgede, e, beni aradı cep telefonuyla. Yani çatışma boyunca da bir sürü kişi aramıştı ama ben çatışmanın yoğunluğu içerisinde cevap verememiştim onlara e, ee, Metin Toker General bana durumun ne olduğunu sordu. Ee, şu an için dedi benim kısa sürede görebildiğim kadarıyla 3 şehit ve 20 aşkın yaralı olduğunu söyledim kendisine. Kendisi dedi ki gerçekten böyle bir emin misin dedi. Böyle dedim. Kendisi bu haberden tırnak içinde mutluluk duydu. Yani onu ona bir eleştiri olarak söylemiyorum. Çünkü 4 saat süren çatışmanın sonucunda çok daha kötü bir sonuç bekliyordu muhtemelen haklı olarak. E, fakat komutan olduğum birlikler övünmek için mi olsun ne diye bilmiyorum. Gerçekten çok e, iyi mücadele etti benim komutan olduğum askerler. Üç şehitle Allah rahmet eylesin onlara atlatmayı başardık Şimdi esas kısım bundan sonraki kısım. Sonrasında ne oldu? Sonrasında şu oldu. Kar yağışı devam etti. Sis devam etti karayolu ulaşımı olmadığı için şehitler bir uyku, birer uyku tulumuna koyduğumuz şehitler bizimle birlikte Oğuz bölgesinde kalmaya devam ettiler. Normalde o şehitlerin birliği, moral ve motivasyonu bozmama adına bir an evvel orada tahliye edilmesi, ailelerine ulaştırılması gerekir. Aynı şekilde yaralılar açısından da. Yaralıların acil tedavi ihtiyacı olan kan kaybeden yaralılar vardı. Bölgemizde bir doktor vardı ama onun bir üst arkadaşımız vardı. E, o elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştı ama e, çok sınırlı kaldı tabii imkanları. E, Onları tahliye edebilmek için helikopterlerin gelmesini beklememiz gerekti. Fakat önümüzdeki birkaç saat içerisinde e, bu mümkün olmadı. Kar yağışı, tipi, e, sis devam etti. Helikopterler Akkari merkezde kalkış altı şeklinde beklediler. Onlara yönelik de direk deştiri fakat doğa koşulları da, e, buna izin vermedi ve biz beklemeye devam ettik. Bir saat, iki saat, üç saat, beş saat, altı saat e, hava kararmadan e, olmasını ümit ettim ama hava karardı artık. E, akşam saat 9-10 gibi, sabah olmuştu olay tekrar hatırlatırsam, akşam saat 9-10 gibi cep telefonundan beni o dönemin karakolikleri komutanı, sahnesindeki çolak general aradım. Çok olağan bir şey değil normalde. Beni, beni aradı ya. E, bize yani baş sağlığı diledi. Tebriklerini iletti mücadelemiz için. Sonra şehit ve yaralıların bölgemizde kaldığını, bunun farkında olduklarını, tüm imkanlarını seferber etmeye çalıştıklarını ama Doğan'ın buna izin vermediğini ilk fırsatta imkanlar ilk e, el verdiğinde e, ee, şehit ve yaralıları tahliye edeceklerini birazcık daha sabretmemizi istedi. Kendisine sağ olun dedim. Kapattık telefonu. Ee, kar yağışı hala devam ediyordu. Neyse ki sabah, ertesi sabah e, saat 5 sularında hava açtı, kar yağışı dindi ve biz asker, şehitlerimizle da helikopterine gönderebildik. Muhtemelen bu olayla da şu anlattığıma çok benzer şeyden olmuştu. Ee, şimdilik burada keseyim. Evet, sorunuz burada varsa devam edeyim. Sizin serbestiyette yayınlanan çok sayıda sorunuz evet. var ve bu sorulardan bir kısmı. Evet. Tam dediğiniz gibi taliye, tatviye vesaire o hususları ve şeyi sorguluyorsunuz aslında. Hakurt bölgesindeki bu geçici üsler gerçekten evet. gerekli miydi diye yani bu netlikte Hı. olmasa bile ben bunu anladım. Şimdi şunu evet. biliyoruz ki bayağı uzun bir süredir e, operasyonlar e, sürüyor. Operasyonlarda mesela bakıyorum 27 Mayıs 2019'da Pençe operasyonları başlıyor. Siz daha iyi biliyorsunuzdur. 2020'de Pençe Kartal ve Pençe Kaplan 2021'de Pençe Kartal 2 Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım Daha sonra 17 Nisan 2022'de de hayran süren Pençe kilit, hayatı, Pençe kilit, değil mi? Ee, ve bu arada da tabii e, sürekli olarak sadece Irak'ta değil, Suriye'de de siyahlarla ya da jetlerle yapılan e, Milli İstihbarat Teşkilatının e, geliştirdiği bilgilerle yapılan çok ciddi sayıda operasyon da var. E, bütün bunlar sürüyor. Şimdi bir anda onları görüyoruz, operasyonları, öldürülenler vesaire. Onları görüyoruz. Bir diğer taraftan hava saldırılarını görüyoruz ama bu olayı yani oraya yerleşmiş olan askerler olayı çok fazla ancak şehit olduklarında gündeme geliyor. Yani aslında <laughs> üçüncü bir boyutmuş bu. Yani şehit olmasalar orada üstler olduğunu vesaireyi görmeyeceğiz. Şimdi burada bazı uzmanlar bunu çok ciddi bir şekilde dile getirdi. Kimileri bunun oralarda Hakurk gibi bölgelerde böyle özellikle yüksek yerlerde geçici üstlerin çok da e, gerekli olmadığını söylüyorlar. Katılır mısınız? Ya şöyle düşünüyorum. Şimdi buraya katılmadan önce e, diğer askerler, diğer emekli askerler de bazı yayınlarda düşüncelerini ifade ettiler. Onların bir katılıyorum. E, Yunus Olmaz Türkiye'ne ben katılıyorum. E, Orkun Özenler, Türker Ertürk Amiral çok güzel şeyler söylediler. Ee, ben onların söylediklerinin altına imza atıyorum. Beni şaşırtıcı açıklamalar var. Bir tanesi e, Emekli General İsmail Peki'nin açıklamaları oldu. Dolayısıyla onun söyledikleri e, üzerinden böyle bir tez antitez üzerinden gidersek şey olur. Daha şey olabilir, açıklayıcı olabilir. Şimdi ilk zikrettiğim isimler şöyle söylüyor. Diyorlar ki özetle, ya kardeşim tamam orada bir askeri gereklilik olduğunu söylüyorsunuz. O üst bölgeleri o yüzden e, tutulmuş, işgal edilmiş. Ama anlaşılıyor ki e, orada işte e, iklim ve coğrafya etkisiyle yeterli emniyet tedbirleri alamamışsınız. Eğer alamıyorsanız, e, dolayısıyla bunu tekrar bir askeri açıdan gözden geçirseniz mi acaba diye bir soru soruyorlar en alt tabirde. İsmail Hakkı Pekin General ise şöyle bir şey söyledi, özetle, ne ales duydu? Evet, böyle bir şey olabilir, şehitler de verilebilir, doğa çok zor, ee, İklim evet biliyoruz zor ama o üst bölgelerini çekemeyiz. Yani şehit verdikleri üst bölgelerini çekersek, e, yarın teröristler Akkari'ye gelir, İstanbul'a gelir, Ankara'ya gelir. Dolayısıyla askeri olarak baktığımızda, askeri açıdan baktığımızda şuna karar vermemiz lazım bu üst bölgeleri muhakkak surette işgal edilmeli ve tutulmalı mı bu koşullar altında? Yani askeri hedef açısından bu yöntem, bu askeri taktik mutlak ve zorunlu yol mu? Onun dışında başka bir yol yok mu? Şimdi bu soruya özgürce cevap verebilmemiz lazım. Özgürce der kastım askeri olarak özgürce. Yani askerlik mesleğinin sınırları içerisinden konuşuyorum şu an. Politik olarak değil, tamamen askeri uzmanlık açısından konuşuyorum. Şimdi İsmail Hakkı Pekin, Türker Türk Amiral'in de olduğu konuşmada böyle bir küçük bir şeye de girdiler, tartışmaya da girdiler ve karşı argüman olarak şöyle bir şey söyledi. E, o zaman dedi kar yağdığı için askerleri çekeceksek o üst bölgelerinden, e, o zaman sizin gemileri de Doğu Akdeniz'den çekelim, şeye gönderelim, göl Gölcük'te dursun dedi. Şimdi bu böyle bir düz mantık, yani böylesine bir düz mantıkla bizim sağlıklı kararlar vermemiz mümkün değil. Evet ben şöyle düşünüyorum. Şimdi e, değişik bir şey söyleyeceğim ama şimdi bu bir kara harekatı. Yani karın, aracıların yoğunlukta olduğu bir harekat. Ve e, ben de bir karacı subayım. Fakat bu, burada biraz denizci ve havacı aklına ihtiyacımız var. Deniz ve denizci ve havacı asker aklına ihtiyacımız var şunu Şundan bahsediyorum. Örneğin bir F-16 e, pilotu veya bir fırkateyn komutanı o üzerinde bulunduğu elektronik, mekanik, fiziki aygıtın yani fırkateynin ve uçağın e, imkan ve kabiliyetlerinin dışında kendisine bir görev verildiği zaman o görevi veren komutanına diyor ki bu koşullar altında, bu iklimde, bu yağış durumunda, bu sıcaklıkta benim uçurmakta olduğum bu uçak bu görevi icra edemez, dolayısıyla ben bu görev, bu görev yapılamaz, bu görevi yapabilecek durumda değiliz diyor, diyebiliyor. Yani Sinağlı kuvvetlerin gelenekleri içerisinde yerleşmiş bir şey bu. veya aynısı gemi için, aynısı helikopter pilotları için de geçer. Fakat aynı e, şey, yani bu koşullar altında bu görev bu şekilde yapılamaz fikri maalesef Karacı askerlerde henüz e, yerleşmiş, oturmuş e, bir şey değil. Bu kısmı şey yapıyorum, geçiyorum şimdi. Ee, o üst bölgelerinin tutulması bir zorunluluk muydu? Şimdi o Hapuk bölgesini ben bilmiyorum. Gidip görmeden e, hangi tepe nerenin nerenin keşif ve gözetlemesinin yapılmasını sağlıyordu? Orası tutulmasaydı başka bir üst bölgesine e, bir, bir bir şey mi olacaktı, negatif anlamda olumsuz, olumsuz anlamda bir etkisi mi olacaktı? Bunu or oraya gidip görmeden bir şey dememiz mümkün değil ama gördüğümüz bir şey var. Ee, dolayısıyla onun üzerinden, gördüğümüz şey üzerinden bir şey söyleyebiliriz. Gördüğümüz şey de şu. O serbestlikteki sorular kısmında şöyle bir şey dedim. Eğer bu görüntüler doğru ise bir, bir, video görüntüsü vardı işte birkaç tane çadır. O çadırda yani bırakın soğuktan yani şeyden e mermi şeyinden, ateşinden korumayı bırakıp soğuktan koruma yeteneği bile çok sınırlı bir çadır ve yani base naylondan yapılmış bir şey. Eğer bu görüntüler doğruysa ve bu şehitlerin verildiği üst bölgesine ait bir görüntüyse bu eğer, Milli Savunma Bakanlığı'nın başka hiçbir kaygı gütmeden sırf askeri açıdan, saf askeri açıdan bize bu görüntünün ne olduğunu açıklaması lazım. Bu üst bölgesi gerçekten o üst bölgesi mi? Bu çadırlar neden o şekilde? Bazı e, emekli askerlerin söylediği gibi sadece bir ay önce mi mesela Oğuzlu bölgesi işgal edildi? Bir ay önce işgal edildi ve o yüzden mi işte binalar vesaireler yapılamadı? Eğer böyleyse hangi zorunluluktan dolayı bu kan yağışı altında, görüş koşullarına bunca yetersizliği altında o askerler orada tutulmaya devam edildi? Böyle bir olay olması durumunda şehit ve yaralıların nasıl tahliye edileceği öngörüldü? Onunla ilgili nasıl bir planlama yapıldı? Bu planlamayı kim yaptı? Genel Kurmay mı yaptı? Kara Kuvvetleri mi yaptı? İkinci Ordu mu yaptı? Hakkari'deki Tümer Komutanlığı mı yaptı? Gibi askeri sorulara e, bence cevap verilmesi lazım. Toplumun çocuklarını oraya e, gönderen insanların bu sorulara e, bu soruların cevabına bence ihtiyacı var. Şimdi şunu sorabilir miyim? Böyle bir üst bölgesinin komutası hangi subayda olur genellikle yer olarak? E, <laughs> genellikle yarbay binbaşı en az yüzbaşı. Peki burada hayatını kaybeden şehit olan askerler hepsi sözleşmeli değil mi? Yani bu artık bir zamanlar e, şey diye vatan e, yani asker zorunlu asker anlarda yollanıyordu. Artık uzun bir süredir bu kalktı değil mi? Yani buradakilerin hepsi e, zorunlu askerlikten evet. sonra askerde kalmayı tercih eden Ayrıca e, eğitimden geçmiş e, gençler. Doğru. Ve yaşları evet, 20 doğru. yaşlar civarında zaten. E, şöyle, benim bildiğim kadarıyla, yani oradaki kompozisyonu tam bilmiyorum ama e, şehit olan askerlerin rütbelerine baktığımız zaman içinde uzman çavuşlar var. Uzman çavuşlar sözleşmeli askerlere göre bir tık daha eğitimli ve bir birazcık daha uzun süredir e, askerlik yapan, söz, yani profesyonel askerlik yapan kişiler. Sözleşme nehenler var. Ee, benim bazı kaynaklarla, İsmail Atatürk'in generalin söylediği bilgiler bu. Veya Haldun Solmaz Türk de olabilir, tam hatırlayamadım şimdi. Biraz oradaki birliğin biraz karma bir birlik olduğundan bahsetti. Karma birlikten kastım şu, normalde hani organik olarak tek bir işte bir bölük, bir tabur şeklinde e, görev yapması askeri açıdan en tercih edilen şeydir ama herhalde personel eksikliği vesaireden dolayı orada bir karma şeyle de yapılmış. Yani bir birliğin içerisine sayı tamamlamak için başka bir birlik de monte edilmiş. İşler biraz karışmış yani orada. Ama sorumuz evet yani orada zorunlu askerliğe tabi askerlik hizmetini zorunlu olarak yapan askerler epey bir süredir 6-7 yıldır o hatta yani Şırnak, Van, Akkari e, hattında görevlendirildi. Oradakilerin hepsi yani ücretli maaşlı profesyonel asker. Şimdi siz başta bir şeffaflıktan bahsettiniz ve sorduğunuz sorular hem bu yazıda hem de yayın boyunca sorduğunuz sorular çok önemli, çok hayati hepimizi ilgilendiriyor ama herhalde siz de benim gibi bunları cevap alacağımızı düşünmüyorsunuz. Düş evet düşünmüyorum. Düşünmüyorum ama yine de bu söylediklerimiz tarihi bir yerinde kalsın. Yani bu 12 askerimizin şehit olduğu nasıl tarihin bir yerinde kalacaksa e, bizim sorularımızda yani uzayın boşluklarında e, dolanacaksa dolansın. E, yayına başlarken söylemeyi düşündüğüm bir şey vardı. Onu şimdi de söylemek istiyorum, bir, bir şey paylaşmak istiyorum. E, bu okuyacağım kısa şey Fahri Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı isimli çok önemli kitabından bir alıntı e, okudu. Ok bu okuduktan sonra bir yere bağlamak istiyorum bunu. Fahriye şeyin Cemal Paşa'nın e, emir subayı Asteğmen askerliğin, askerin hizmetini yapıyor ve Asteğmen olmasına rağmen üniformasında böyle bir sürü madalya var. E, Cemal Paşa'nın yanında olduğu için birazcık böyle şey yapılmış ona e, iltimas geçilmiş böyle bir sürü madalya takılmış Bir gün bir yemeğe katılıyor bir askeri yemeğe e, karşısındaki subayın da göğsünde bir madalya var ve o madalya Harpte kazanılmış bir madalya. O madalyasıyla gurur duyuyor. Şimdi o o anı şöyle anlatıyor. Diyor ki Fahri kitabı kitabın 88. sayfası. Ee, i̇smini vermiyor o kişinin. Nokta noktayı ilk defa öğle yemeğinde gördüm. Madalyasının gururu ile gülmek için açılan dudakları benim madalyalarda dolu göğsüme baktığı zaman buluşup kısıldı. Kanaryahla cephe arasındaki derin uçurumu o kadar yakından sezmemişti. Ben nişan ve madalyalarından ikisini göğsüm süslü olsun diye birini operada nefis bir oyun seyrettiğim için birini Hamburg Belediyesi'nin ziyafetinde bulunduğum için bir başkasını Baden kasabasında bir imparator yüzünü gördüğüm için almıştım. Birinci Dünya Savaşı'nda bazı cephelerimizin en azim abi siperin manevi şerefinin ve maddi hakkının geridekiler tarafından yenmiş olmasıydı. Ee, şunun için okudum bu şeyi. Bu alıntıyı şunun için okudum. Bir an için sivil, toplumu sivil kesimine bir, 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 tarafa bıraksak bile o askerlik mesleğini yapan e, kişilerin erden generale kadar ama bu söyleyeceğim daha çok generaller kısmı için. Dolayısıyla e, yani bu, bu olayda karar verici makamda olan kişilere yönelik bir, bir şey bu. Bu siperdekilerin, cephedekilerin hakkının e, yenmemesi lazım. Evet, böyle noktalayalım isterseniz e, çok anlamlı oldu. E, çok sağ olun Hakan Bey. E, Rica ederim. Gerçekten, Rica ederim. E, bu soruları sorup cevaplarını alıp hatta cevaplar üzerine tartışmaları geliştirebileceğimiz bir ülkede yaşama umarım temennisiyle umarım. E, noktayı umarım. koyalım. Tekrar şehitlere olun, rahmet dileyelim, yakınlarına başsağlığı dileyelim. Evet. Çok teşekkürler. Evet, çok kapsamlı, önemli bir yayın yaptık. Hakan Bey'le emekli piyade yar, yarbay olarak bize hem kendi yaşadıklarını anlattı. Hem de bu yaşanan... Hakkuk'ta yaşanan olaylar ile ilgili soruları dile getirdi, yüksek sesle sordu. Hakkı Şahin'e tekrar çok teşekkürler. size de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.